Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Köy edebiyatımızın ünlü romancısıdır. Köyü ve köylüyü güçlü bir gözlemle ele alır. Köy gerçeklerini sanatçı kimliğiyle değil bilimsel bir yöntemle anlatarak diğer romancılardan ayrılır. Eserlerinin konularını çoğunlukla Çankırı, Çorum dolaylarından, Kurtuluş Savaşı'ndan ve Eşkıya öykülerinden alır. Esir Şehrin İnsanları, Köyün Kamburu, Bozkır'daki Çekirdek romanlarından bazılarıdır diyor arkadaşlar. Kemal Tahir'den bahsediyoruz. Cevabım C şıkkı olur. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Geçimini kalemiyle kazanan sanatçılardan biridir. Eserlerinde günlük yaşamı konu edinmiştir. Kahramanlarının çoğunluğu yoksul ve sömürülen insanlardır. Eserlerini yazarken gözlem gücünden yararlanmıştır. Anlatımı özgün, akıcı ve yalındır. Ona göre eserin özü olaydır. Biçim ve estetik ikinci plandadır. Baba Evi, Murtaza, Bereketli Topraklar üzerinde romanlarından bazılarıdır. Bereketli Topraklar özellikle çok önemli arkadaşlar. Tabii ki Orhan Kemal'in, cevabım Denizli. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Köy Enstitüsü çıkışlı yazarlardandır. Hikaye ve roman türlerinde eser vermiştir. Özellikle Orta Anadolu bölgesini konu edinmiştir. İçinde doğup yetiştiği köylülerin hallerini anlatmaya çalışmıştır. İnsanları, okurları anlatmayı, aydınlatmayı, daha ileriye taşımayı görev edinmiştir. Yılanların Öcü, Irazcan'ın Dirliği, Kaplumbağalar ve Oduncu Köy eserlerinden bazılarıdır diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Yılanların Öcü özellikle biliyorsunuz ki önemli, en önemli eseri diyebiliriz hatta. Fakir Baykurt'un, cevabım A şıkkı olur. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Yazın yaşamına şiirle başlamış, ardından öyküye geçmiştir. Anadolu insanına yaklaşımıyla edebiyata yeni bir boyut kazandırmıştır. Ezilen insanların acılarını, sömürülmelerini dile getirmiş, aydınların ve kentlilerin Anadolu insanına karşı takındıkları küçümseyici tavrı eleştirmiştir. Bu bakış açısıyla yazdığı Kuyucaklı Yusuf adlı romanı gerçekçi Türk romanının en özgün örneklerinden biridir. Kürk Mantolu Madonna sanatçının başka bir romanıdır diyor arkadaşlar. Şunları şöyle elediğimizde Sabahattin Ali'den bahsediyoruz. Cevabım A şıkkı olur. Bu parçada sözü edilen roman aşağıdakilerden hangisidir? Birinci Dünya Savaşı bitmiş, İstanbul işgal edilmiştir. Cemil de diğer İttihatçılar gibi saklanmaktadır. Hasan Paşa Karakolu Komutanı Arap Maksut, İttihatçı Patriot Ömer Bey'i saklamak için Cemil'den yardım ister. Cemil kabul eder. Cemil, Farmason Doktor Münir'in Erenköy'deki köşküne gider. Cemil ile Neriman bir evde buluşurlar. 1919 yılı Mayıs ayının 14'ünde nikahları kıyılır. Aynı gece Cemil köşke girmek üzere iken Erenköy'deki köşk basılır. Cemil karşı arkadaşı Teğmen Recep'in diyor yanına gider diyor arkadaşlar. Önemli bir eserimiz kime aittir? Kemal Tahir'e aittir arkadaşlar. Şöyle Kemal Tahir, Yorgun Savaşçı adlı eserden bahsediyoruz. Cevabım Bursa.
Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki sanatçılardan hangisi getirilmeli? Teneke adlı eserinde Çukurova yöresindeki Çeltik ağalarına karşı mücadele eden ve köylünün yanında yer alan genç ve idealist bir kaymakamın trajik öyküsünü işler. Aydın'ın mücadele gücünü dile getirir. Daha sonra bu roman iki perdelik oyun biçiminde sahneye uyarlanmıştır diyor arkadaşlar. Yaşar Kemal'in eserinden bahsediyoruz. Cevabımız A şıkkı olur. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Toplumcu gerçekçi bir yazardır. Asıl adı Kemal Sadık Gökçeli'dir. Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanan Anadolu insanının ekonomik ve toplumsal sorunlarını dile getirdiği röportajları ile tanınmaya başlamıştır. Türkiye'de tarımdan sanayileşmeye geçiş evresi olarak nitelenebilecek 1950'li yıllarda Çukurova'nın geniş biçimde makineleşmeye açılması ve verimli topraklar üzerindeki ağalar arası rant savaşının kızışması, bunun yoksul Çukurova köylüsü üzerindeki sonuçları yazarın romanının ilk evresinin ana temasını oluşturur diyor arkadaşlar. Çukurova deyince bizim aklımıza kim gelecek? Yaşar Kemal gelecek. Cevabım Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde Yaşar Kemal ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Cumhuriyet döneminde sosyal gerçekçi yazarların öncülerindendir. Doğru. Romanlarında Anadolu'yu, özellikle de Çukurova'yı, Anadolu insanının yaşamını destansı bir dille anlatmıştır. Doğru. Mistik İslamcı bir anlayışla eser vermiş. Yanlış arkadaşlar. Yaşar Kemal'e baktığımızda Çukurova'yı dile getiren toplumcu gerçekçi anlayışla eser veren bir yazarımız. Cevabım C. Doğa betimlemelerinde oldukça başarılıdır. Canlı tasvirler romanlarının önemli özelliğidir. Doğru. İnce Mehmet adlı romanı ile uluslararası bir üne kavuşmuştur. Bu eser birçok dile çevrilmiştir. Bu da doğrudur. Cevabım C. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Anadolu halkının geri kalmışlığını, cahil bırakılmışlığı, köy hayatının sefaleti ve ağaların tüm yöreye tamamen hakim olmasını anlatan eserin konusu Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında geçer. Toroslar'da Değirmenoluk köyünde yaşayan yoksul ve yetim bir köylü çocuğu olan eserin kahramanı Abdi Ağa'nın baskısına dayanamaz. Onun yeğenini öldürür ve dağa çıkıp eşkıya olur. Yapıt rengiyle, yapısıyla, doğasıyla bir Çukurova romanıdır. Çukurova romanı diyorsa arkadaşlar aklımıza kim gelecektir? Tabii ki Yaşar Kemal gelecektir. Ve bu eser biliyorsunuz ki uluslararası bir eser, birçok dile de çevrilmiş İnce Mehmet adlı eserdir. Cevabım Denizli. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Konularını özellikle Batı Anadolu kasabalarından almıştır. İnançlar, gelenekler, töreler, hayat görüşleri, çıkar çatışmaları ve yerli renklerle beslenmiş olayları gelenekçi bir anlatışla işlemiştir. Cemo ve Memo adlı eserleri Cumhuriyet'in ilk yıllarında yaşanmış bir aşk öyküsünü ağa, köylü, memur ilişkileri çerçevesinde ele alınmıştır diyor arkadaşlar. Cemo, Memo deyince aklımıza Kemal Dilbaşar gelecek. Cevabım C şıkkı olur.
Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Edebiyatı şiirle başlayan yazar sonraları roman türündeki ürünleriyle edebiyatımızda tanınmıştır. Köy gerçekliğini döneminin köy edebiyatçılarından farklı olarak kendine has bir üslupla yansıtmıştır. Oldukça şiirsel, günlük konuşma dilinin ve deneyimlerini zenginleştirdiği bir dil ve anlatımı vardır. Yılkı Atı romanıyla geniş kesimlerce sevilmiştir. Yılkıya bırakılan bir atın doğadaki yaşam mücadelesini arka planda köy gerçekliğini, halkın yoksulluğunu da vererek anlatmıştır. Yılkı atı diyorsa Abbas Sayar aklımıza gelecek, cevabım C şıkkı olur.